Güzel olmuş ama hani bence başına hani şu genel plan görüyorduk ya, böyle bütün hareketi görüyorduk.
Hı hı.
Onu koysak mükemmel olacak yani, değil mi abi?
Aa.
Değil mi Berna?
Ya aynen Cenk. Bir de şu hani Amors falan vardı ya.
Aynen bak ama sonda değil mi?
Evet, onu sona koysak.
De o iki versiyondan biz vazgeçmemiş miydik zaten?
Abi ama şu an izlediğimde o iki versiyonu da koysak böyle o iki planı, yani bir tık daha böyle yükselecek şey.
Tamam da ben onları size izlettim zaten. Yok dediniz. Bunlar kullanılmaz. Sekanstan at dediniz. Attım yani.
Ya abi demiş olabiliriz ama yani şu an onu izlediğimde ben şeyi gördüm yani, değil mi abi? Yani böyle o iki planı koysak böyle hani şu an iyi olmuş ama böyle iki tık daha güzel olacak yani, güzel olacak yani.
Tam festivallik film çıkacak.
Şimdi ben dosyaların içinden nasıl bulayım onları?
Tabii abi.
Timecode da tutmamışsınız zaten.
Abi sorma, time code'u verdiğimiz adam tutmamış, ne yapalım yani?
Ne demek ne yapalım? Benim işim mi görüntüleri tek tek izlemek?
Abi tamam da burada işi yokuşa sürme yani. Kurgucusun sen.
Tamam siz bulun.
Biz görüntüleri verdik sana, tamam mı?
Tamam siz bulun, izleyin bulun, ben yaparım kurgusunu.
Neyi bulun abi? Zaten sende işte.
Ne demek ben de abi? Timecode benim işim mi?
Abi time code'u bırak şimdi, görüntüler burada işte. O iki planı koyduk, bulduk mu?
Tamam 400 küsür görüntü var. Çoğu aynı mekanda. Nasıl yani tek tek böyle bakıp onu mu şey yapacağım?
<laughs> Abi kurgucu değil mi bu ya?
Sildirdiniz sekanstan.
Kurgucu değil misin abi? Kurgu yapıyorum diye dolaşıyorsun ortalıkta. Bulsana abi o iki planı ya.
Ha. Tamam gidin o zaman Bahattin'e yaptırın kurguyu.
Abi sildin mi bu yoksa?
Ya haklı aslında ya.
Bak.
Bahattin daha iyi.
Ne
Hadi ya.
Bahattin ondan daha iyi.
diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
Abi Bahattin iyiyse onunla çalışalım. Sen niye bu arada sildin o görüntüleri?
Dediniz ki bunlar kullanılmaz, bunlar çöp dediniz. Dedim ki ben de tamam siliyorum o zaman, sil dediniz.
Bunu kim dedi ya?
Sen dedin.
<laughs> Ben öyle bir şey.
Sen bugün kahveni içmemişsin galiba.
Evet, bence de içmemiş.
Ben kahve içmem.
Sen bir Bond kafeye uğra.
Zaten Bond kafedeyiz.
Abi yok ya, ben bir kahve daha alacağım. Sen bu arada o görüntüyü bul, yoksa Bahattin'le çalışırız.
Bana da çay al o zaman.
Hayret bir şey.
Benim Abidin Hoca ile görüşmem var.
Hayret bir şey. Bir de kurgucuyum diyor ya.
Allah'ım ya. Hı hı. Çok iyi yönetmensiniz siz de zaten.
Gel buraya Berna, orası.
Time code tutturmamış yönetmenler.
Hayret bir şey ya. Kısa Kafası, Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar, daha önceden kanalımızda filminizin montaj süreci öncesinde yapmanız gereken hazırlıklardan bahsetmiştik. Bu haftaki bölümümüzde filminizin montaj sürecinde işinizi kolaylaştıracak bazı tavsiyelerimiz olacak. Bu bölümde anlatım sırasında yaygın olarak kullanıldığı için Adobe Premiere montaj programını örnek olarak kullanıyoruz. Ama bahsedeceklerimiz tüm montaj programları için geçerli. İlk olarak montaja başladığınızda eğer tutulmuşsa timecode listesindeki onaylı kliplerin ses ve görüntü eşleşmesini yaptıktan sonra Her bir sahne için ayrı bir sekans açıp filminizin montajını sahne sahne sekanslara bölerek yapmanız size avantaj sağlayacaktır. Tüm bu sekansları tek bir sekansla dizmek işinizi çok kolaylaştıracaktır. Sonuçta bu sekans filminizin ilk versiyonu olacaktır. Onun için sekansın ismini filminizin isminin sonuna V1 yazarak isimlendirin. Böylelikle çıktı aldığınızda filminizin montajının ilk versiyonu hazır olacaktır. İster kendi filminizin montajını yapın, ister de skecimizdeki Irmak arkadaşımız gibi başkalarının çektiği filmin montajını yapın. Bu ilk versiyonda bazı değişiklikler yapmak gerekebilir. Eğer değişiklik gerekiyorsa buna sektörde revizyon denilir. İşte bu değişiklikleri hangi sahnede yapacaksanız, örneğin biz burada ilk sahnede değişiklik yapmak istiyoruz. O zaman sahne 1'in bulunduğu sekansın üzerine gelip mouse'umuzun sağ tuşuna basıp çıkan menüden Duplicate seçeneğini seçtiğimizde aynı sekansın bir kopyasını çıkarmış oluyoruz. Ve sahne 1 copy ismini otomatikman program sekansa veriyor. Burada copy 1 yerine V1 yazarak isimlendirin. Bu da bu sahnenin iki ayrı versiyonu olacak. Burada değişikliği yapıp tekrar sahneleri başka bir sekansa ekleyip bu sekansın ismini filminizin ismi V2 olarak isimlendirip çıktısını aldığınızda filminizin iki ayrı versiyonu olacaktır. V1 ve V2 yanına isterseniz tarihte yazabilirsiniz. Eğer her şey içinize sindiyse o zaman en son kaçıncı versiyon onaylandıysa o versiyonun sekansını duplike edip bu sefer filminizin isminin yanına final ve tarihi yazabilirsiniz. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.